Bazı ülkelerde milli kritik teknoloji olarak kabul edilen modelleme ve simülasyon teknolojileri günümüzde çok geniş bir yelpazede kullanım olanağı bulmaktadır. Örnek olarak eğitim ve tatbikatlar, karar destek süreçleri, analizler, görselleştirmeler, sağlık hizmetleri sayılabilir. 2009 yılında yeni tesisinde MODSIMER, Simülatör Teknolojileri Laboratuvarı, ağ destekli yetenek laboratuvarı, oyun teknolojileri laboratuvarı, hareket yakalama laboratuvarı gibi birçok laboratuvarla üniversite araştırmacılarına ve teknopark firmalarına hizmet vermektedir. Merkezimizde bulunan Simülatör Teknolojileri Laboratuvarı'nda araştırmalar yapmak üzere genel amaçlı jenerik bir simülatör yakın zamanda araştırmacıların hizmetine sunulacaktır. Diğer yandan İnsan Faktörü Laboratuvarı'nda insan itki sistemi ölçüm cihazı, göz takip cihazı ve EFNIR işlevsel infrared cihazı kullanarak birçok araştırma yürütülmektedir. Diğer taraftan Oyun Teknolojileri Laboratuvarı'nda eğitim, karar destek ve eğlence amaçlı oyun tasarım konularında araştırmalar yürütülmektedir. Hareket yakalama laboratuvarında ise simülasyonlarda, animasyonlarda ve hareket analizlerinde kullanılarak insan hareketi kaydedilmekte ve simülasyonlarda kullanılmaktadır. Modelleme ve simülasyon teknolojilerinin artan kullanım şekilleri ve önemi nedeniyle daha fazla araştırma yapma gereği vardır. MODSIMER, disiplinler arası bu alanda araştırmacıların bir araya gelip araştırmalar yapabileceği önemli bir ortam sunmaktadır. Ülkemizde yürütülen teknolojik veya teknolojik olmayan devasa projelerin başarılı olma ihtimali modelleme ve simülasyon teknolojileri sayesinde artabilecektir.